CNCTURKCAD Pro ekibi olarak CNC frezede bildiklerimizi sizlere öğretmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz tezgah çalışırken farklı program nasıl açarız veya ana programa nasıl bakabiliriz ya da yeni program nasıl yazarız sizlere detaylı olarak anlatacağız. Öncelikle programımız bak şu an aktif durumda çalışıyor olduğunu gösteriyor. Operatör kısmına, ekranımızdan operatör kısmına tıkladığımız zaman BG Edit kısmına geldiğimiz zaman buradan herhangi bir yeni program açabiliriz. Uygun programımız varsa bir komutuna basıyoruz. Seçelim. O 30 numaralı programımız olmadığını görüyoruz. Yeni bir program açalım. O 30 numaralı programa insert yazmışız. O30. Insert tuşuna bastığımız zaman yeni program açıldı. Burada istediğimiz gibi program yazabiliriz. Otomatik olarak zaten kaydediliyor. Hem tezgahımız çalışmış durumda hem de yeni bir program yazabiliriz burada aynı şekilde. Şimdi buradan nasıl çıkıyoruz? BG End dediğimiz zaman çıkmış oluyoruz ve programımız hala aktif durumda çalışıyor. Şimdi ana programımıza bakalım. Programımızı. Bizim şu an O1 ana programımızı nasıl göreceğiz? Tekrardan operatör kısmına geliyorum. BG Edit dediğim zaman buradan kontrolünü yapalım. O1. O1 numaralı programa geldim. Buradan ana programımızı inceleyebiliriz, kontrol edebiliriz, İstediğimizi yapabiliriz. Sonra tekrar buradan çıkış nasıl yapacağız? Operatör kısmına geliyorum. BG End dediğimiz zaman şu an programımız kaldığı yerden zaten devam ediyor. Çalışır durumda. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.